ORUÇ REİS'İN ANTALYA LİMANI'NA ÇEKİLME NEDENİNİ İLK KEZ AÇIKLADI. YUNANİSTAN CUMHURBAŞKANI'NIN MEİS ADASI'NI ZİYARET ETMESİNE TEPKİ GÖSTERDİ. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Akdeniz geriliminde son durumu değerlendirdi.
Yunanistan Cumhurbaşkanı hani adaya gelip adeta neyin gövde gösterisini yapıyorsa, bu tür gövde gösterileri yapacaksa biz çok daha büyüğünü yaparız.
Akdeniz'de gerilim sürerken Cumhurbaşkanı Erdoğan Atina'ya tepkisini bu sözlerle gösterdi. Oruç Reis'in limana çekilmesiyle ilgili ilk kez konuştu.
E niye çektik? Diplomasiye bir fırsat tanıyalım. Artık tamamen bizim sismik araştırmalarımızın durması anlamına değildir. Tamir bakım süreci bittikten sonra Oruç Reis tekrar görevinin başına dönecektir.
Yunanistan'a zeytin dalı uzatırken uyarıda da bulundu. Miçotakis de görüşme içinde kapıyı araladı.
İyi niyet olduktan sonra görüşmeye hazırız. İster üçüncü bir ülkede görüşme yaparız, ister video konferansta yaparız ama görüşürüz. Kaçma, kaçamak yapma böyle bir şey yok.
Avrupa Parlamentosu'nun skandal Türkiye kararı sonrası Avrupa Birliği Konsey Başkanı Michel ve Avrupalı liderlerle de telefonla görüştü Erdoğan. Türkiye'nin Yunan karasularını ihlal ettiğini söyledi Avrupa Parlamentosu. Sondaj çalışmalarına son vermesini isterken yaptırım tehdidinde de bulunan karar için Dışişleri Bakanlığı da kabul edilemez dedi. Avrupa'nın şımarık çocuğu, Yunanistan'ın hamisi Macron da Milli Savunma Bakanı Akar'ın hedefindeydi.
Napolyon'un rolünü almaya kalkıyor ama buna gücünün ve boyunun yetmeyeceğini de hep beraber görüyoruz.
Masada sıcak gelişmeler yaşanırken sahada da geri adım atmadı Ankara. Gediz Fırkateyni harekata hazırlık eğitimine çıktı, su üstü ve hava savunma atışları yaptı. Ve Akdeniz'in diğer yakası Libya, Başbakan Serrac'ın istifa kararı alması da Ankara'yı üzdü.
Bu hafta içerisinde heyetlerimizin bazı görüşmeleri olabilir. Olması gereken istikamete inşallah dönüştürürüz.